Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de size yepyeni Özdilek turuyla karşınızdayız. Güzel indirimler var. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Gelin hep birlikte gezelim. Şöyle e, güzel bir banyo havluları var arkadaşlar. iki yüz kırk lira. Şunlar da seksen lira. elliye doksan ölçüleri daha küçük.
Aynen aynı model, daha küçük ölçüler. Bir de bunlar var. Bunlar da elliye doksan, seksen beş liraymış.
Bunların da çok güzelmiş renkleri şöyle. Bayıldım ben bunlara. Bayağı güzel.
Bakın burada da banyo havlusu var. doksana yüz elli, iki yüz elli dört lira. Bunların biraz daha yukarıdakilere göre fiyatı yüksek.
Biraz daha fazla. Evet.
Modelleri farklı olduğu için sanırım.
Şunlar da aynı iki yüz kırk lira. Bunların rengi de çok güzelmiş arkadaşlar.
Desenleri de güzel gerçekten.
Ben bunlara bayıldım. Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Şöyle size çeşit çeşit renklerini göstereyim. Şunlar da ayak havluları. Bunlar da seksen beş lira. Böyle renk renk, her rengi var.
Bu arada bir şey sormak istiyorum. Şu hemen söyleyeyim şu anda. Özdilek videosu çekerken sizlere en çok ne göstermemizi istiyorsunuz? Bir sonraki videoyu çekerken biz bu yorumlarınıza dikkat alarak çekeceğiz. Yani en çok nevresim mi, havlu mu, bornoz mu, ne bileyim yatak örtüsü mü, ne isterseniz lütfen en çok görmek istediğiniz ürünleri aşağıya yazın. Bir sonraki videoyu çekerken, oluştururken en çok onlara ağırlık verelim. Sizlerin yorumlarını çok dikkate alıyoruz ve severek okuyoruz.
Şöyle çok güzel renkli bir peştemaller bulduk arkadaşlar. Bunlar da harika böyle. Her rengi var. Bayıldım ben bunlara. Şöyle.
Bunlar peştemal havlu diye geçiyormuş. Şöyle içi havlu kumaşında.
İçi havlu kum. Evet. Böyle renkleri bir güzel, harika yani.
Turuncu, lacivert, mavi. Bakın. Modelin adı da şurada yazıyor. Böyle daha sade çiçekli modeller de var. Bakın burada da çok güzel mavi bir takım var. Bu tek kişilikmiş. Şöyle bir takım daha var.
Bak şurada da var. Bu da çok güzelmiş bunun rengi de. Harika bir desen.
Burada da pembe bir çift kişilik e, adı Alonso olan bir takım var. Şöyle göstereyim. Burada bir sürü rengarenk takımlar var. Fiyatları da zaten başta sizler için çekmiştim.
Çok güzel bunun rengi de arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız biz çok memnun oluruz. Fikirlerinizi. Fikirleriniz bizim için önemli.
Özdilek'ten mesela en çok ne alıyorsunuz? Havlu mu, bornoz mu ya da nevresim mi? Bunları yorumlara yazarsanız çok memnun oluruz. Ve özellikle memnun kaldığınız ürünlerini yazarsanız çok mutlu oluruz.
Bunlar da arkadaşlar yatak örtüsü. E, Floratta'nın iki yüze iki yüz otuz ölçüleri var. yüz yetmiş lira. Bayağı güzel, böyle uygun da fiyatları, çok pahalı değil. Renk renk. Her rengi var. Şöyle e, peştemal elbiseler var arkadaşlar. Fiyatları böyle yüz elli liradan yüz yirmi liraya inmiş. Şöyle harika. Çok güzel modelleri var şöyle bak, şu şekil var. Her model var. Bir de şuna bakalım bak. Çok güzel model model.
Öz- evet, özellikle havuz kenarında, plajda falan çok güzel gider bunlar yaz için.
Evet, yaz için harika bunlar. Plajda giymeye.
Bu arada bu videomuzu güncel olarak çekiyoruz. Sizlere yeni gelen tüm ürünleri ve indirimli olan ürünleri göstermeye çalışıyoruz. Yani videomuz tamamen yeni olup günceldir. Herhangi bir soru işaretiniz olmasın. E, mağazaya gittiğinizde de bu fiyatları ve ürünleri görebileceksiniz.
Bunlar Özdilek e, tarz nakışlı plaj havlusu arkadaşlar. yüz liraymış. Şunların güzelliğine bakın. Renkleri harika. Dokusu da çok güzel şöyle. Bayıldım ben bunlara.
yetmişe yetmişe yüz elli santimmiş bu arada, boyutlarını merak edenler için. Bir de şöyle bir sarı rengi var.
Her rengi var arkadaşlar.
Filarotta'nın e, Outlet pike takımı tek kişilik iki yüz otuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da bayağı güzelmiş. Bayağı da fiyatı da uygun. Şunlar var çift kişilik üç yüz liraymış bunlar da. Şöyle göstereyim size renklerini. Bornozlar da arkadaşlar hepsi beş yüz lira. Renk renk her rengi var. Çok güzel kaliteli bir ürün.
Bakın şöyle şu rengi çok güzelmiş aslında. Bunlar da güzel lila.
Evet.
Şöyle bir tanesinin etiketini göstereyim size. Bakın.
Bunların daha uygunları da var. Onları da size göstereceğiz.
Şimdi birazdan geçiyoruz seri sonu olanlara.
Şunlar da yüz on liradan arkadaşlar doksan liraya düşmüş. Bunlardan ben de aldım, kullandım. Gayet memnunum. Güzeller yani. Şöyle renk renk var. Şöyle bakın.
Burada da seri sonu banyo havluları varmış. yüzde yüz seksen, yüz seksen liradan yüz kırk liraya düşmüş. Şöyle göstereyim size.
Bunların desenleri de böyle bu şekil. Şöyle farklı değişik bir şey var, desenleri var.
Burada da çeyiz setleri de göstereyim size. Bakın. Bunlar biraz daha şöyle fosforlu gibi.
Bunun rengi daha güzelmiş.
Evet, o biraz daha uymamış da bu gri gümüşümsü güzel.
O,
Bak.
bu güzel bayağı.
Burada da nevresim takımları var.
sekiz yüz lira çift kişilik. Renkleri böyle. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bunlar da bayağı bir e, zamlanmış. Önceki videolarımızı izler, izler, izlerseniz anlarsınız ne kadar zam geldiğini. Bayağı daha uygundu birkaç ay önce. Ama şey desen olarak falan çok güzel, dokuları falan harika yani. Pahalı ama güzel yani.
Bunlar da kışlık nevresim takımı, çift kişilik altı yüz.
Bunlar inmiş. altı yüz lira bunlar. Onlara göre inmiş.
Bunlar da bin liraymış. King boy. King size.
Hmm. Bunlar da çok güzel. Şu renge bakar mısın? Ne kadar tatlı bir rengi var.
Bakın şöyle.
Şöyle. Çok güzel. Şu da şöyle lacivert. O da güzel. Ağır duruyor.
Bunlar var yetmişe elli santim, elli yetmiş santim.
Böyle renk renk gayet güzel renkleri de.
elli liraymış.
Bayıldım ben bunların renklerine. Çok güzel.
Şurada da kırk beş liradan kırk liraya inen havlular var. kırka seksen santim.
Ay, bunlar da çok güzel ha. Şöyle boyutları. Ben size bir tanesini açayım göstereyim. Bunlar da çok güzelmiş. Fiyatları da uygun. Şunlar da arkadaşlar Özdilek markası. Bunlar da üç yüz elli lira. Bunlar daha farklı fiyatları.
Tek kişiliklerin fiyatları da nevresim takımlarında altı yüz on dokuz lira.
Çok güzelmiş rengi, masmavi.
Ölçüleri şöyle. Burada şöyle göstereyim.
Şu da çok güzel bir renk bak. Buna ben bayıldım. Sizler de beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Ağır duruyor. Bu da böyle daha değişik, böyle yaz havası, bahar havası gibi. Lisanslı plaj havluları var arkadaşlar. yetmişe yüz otuz, yüz altmış lira. Şahane şöyle.
Havlular da var. Bunlar da dörtlü. Bunlar biraz daha nakışlı işlemeli olduğu için ve renkli olduğu için fiyatı dört yüz doksan dokuzmuş.
Bu da indirime girmiş ama bak burada bir fiyatı var.
Evet.
Karalamışlar onu.
altı yüzden düşmüş. Yani yüz liralık bir indirim var.
He. Bayağı güzel bir ürün şöyle renkleri.
Şöyle e, penye çarşaflar var arkadaşlar. bire iki yüz liraymış. yüz altmışa iki yüz de yüz otuz lira, yüz seksene iki yüz de yüz elli lira. Şöyle her rengi var.
Lastiklilerin fiyatları da burada. Bakın.
Hı hı. Bunlar pakette zaten şöyle. Renkleri de bu şekil. Bunlar da paspas aynı şekilde düz rengi. E, kırk beşe altmış beş, yetmiş lira fiyatı var. Şöyle her rengi var arkadaşlar. Siyah bile var. Şunlar da çocuk havluları lisanslı. altmış T L, elliye seksen. Şöyle bir göstereyim bir tanesini. Şöyle bir merak edersiniz. Şöyle. Bak lisanslı. Çok güzelmiş bunlar da.
Bakın burada çok güzel yatak örtüleri var. Tek kişilikler buraya koymuşlar şöyle bir tane açık halini. altı yüz on dokuz liraymış. Renklerine buradan bakabilirsiniz.
Çift kişiliklerde sekiz yüz yetmiş T L şunlar.
Burada da çeyiz setleri var. Bu Özdilek'in.
Bunlar ilk defa gösteriyoruz size. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Bunlar da iki yüz liraymış. Bayağı güzel. Bunlara ben bayıldım. Çok güzel bunlar.
Çok yumuşak bir kere.
Hı hı, çok güzel. Şu ikili paspaslar arkadaşlar üç yüz lira. Bunlar yeni gelmiş. Size ilk defa gösteriyoruz. Çok güzel bunlar da. Farklı bir ürün. Şurada var mesela.
Şu büyükler tekli olarak satılıyor.
Bunlar da
Bu büyüklerin fiyatı da iki yüz elli liraymış.
evet, bunlar da böyle renkleri, iki renk var. Şunlar var.
Bakın burada da bir yatak var. Yatağın üstündeki nevresimler bu şekilde.
Duruşu çok güzel şöyle.
Burada da peştemaller var. Bunların fiyatı kırk liraymış. Buradan çeşit çeşit bakabilirsiniz. Çok amaçlı örtü. Bunların fiyatı ise yine kırk lira, yüz kırka yüz kırk santimmiş.
Şöyle koltuk örtüleri var arkadaşlar. yüz yetmişe iki yüz on, yüz liraymış. Bayağı da güzel şöyle. Fiyatları da uygun. yüz liraya bir şey kalmadı şimdi. Bayağı güzel.
Burada da pikeler var.
yüz otuza yüz yetmiş, yüz yirmi lira.
Floretta'nın.
Şöyle açık bir tane buldum. Çok güzel bunlar. Hoşuma gitti. Bayağı güzel yani. Bunların daha büyük e, şeyleri de var. Ölçülerinde. Onlar da yüz seksen lira. Hı hı. Her rengi var bak burada. Çok güzel renkleri de var. Pembesi, yeşili. Bayağı güzel bunlar.
Daha fazla indirim videoları ve güncel mağaza turlarının, market turlarının gelmesi adına bizlere destek olup kanalımıza abone olursanız ve videolarımıza beğenip yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.